Hoş geldiniz çocuklar.
Bir şey çıktı mı diye sormayacağım. Haliniz anlatıyor çünkü her şeyi.
Daha da kötüsü. Bacak kadar çocukların maskarası olduk.
Ben izninizi istesem biraz dinleneyim.
Tamam oğlum sen çık dinlen.
O kadar üzülüyorum ki. Her şey benim yüzümden oldu.
Kardeşim, sıkma sen canını. Ya o kazayı bilerek yaptırmadın ya adama.
E doğru diyor. Abin doğru söylüyor. Bilerek mi yaptırdın yani?
Ya öyle ama yine de benim vicdanım rahat değil. Benim ne yapıp edip Ali'nin ailesini bulmam lazım.
Bu çocuklar kim?
Aa, bunlar niye geldi ki?
Kim onlar kızım?
Anlatırım baba. Ne oldu, siz niye geldiniz?
Abla, demin söylediklerimize biraz dokunun.
Abiye bir faydamız olsun istedik.
Bakın bunun altından başka bir şey çıkarsa...
Yok abla valla dersimizi aldık biz. İzin ver telafi edelim.
Nasıl olacak o?
Sen abiyle ilgili video çek. Biz de onu sosyal medyada paylaşalım.
Hem bir sürü takipçimiz var. Birkaç gün yayılır video. Hemen bulursunuz ailesini.
Aferin size, çok mantıklı. Hadi gelin gelin size bir yemek ısmarlayayım içeride, orada detayları konuşuruz. Geçin geçin. Geçin oturun böyle.
Bu neydi şimdi ya?
Keşke yapmasaydın babaanne. Keşke bana sorsaydın.
Sen anneni öldüren, babanı yatalak bırakan adamın oğluna kanını heba ederken bana sordun mu?
bu yuvayı dağıtan oğluna can verirken bana sordun mu? Ben yıllardır bu acıya nasıl dayandım biliyor musun? Oğlum tekerlekli sandalyede eriyip biterken, gelinim kara toprağın altına girmişken nasıl ayakta kaldım? Haberin var mı? Ben söyleyeyim sana. İntikam ateşi sayesinde o ateş şuramda yandığı sürece dayandım ben. Kanlımızın cezasının kesileceği günün umuduyla yaşadım. Yoksa ölürdüm, yaşayamazdım. Ama sen ne yaptın? Bir ödül gibi yaşattın o adamı.
Ne yapıyorsun babaanne?
Bu kan yere dökülür. Ziyan olur gider. Ama kanlısına asla can vermez Baran. Bunu duymasaydım keşke ölseydim. Sen iyi yüreklisin. Vicdanlı bir çocuksun, kabul. Ama ananı, babanı gözünü kırpmadan öldürenlerin karşısında vicdan susar oğul. Vicdan susunca da intikam konuşur. Sen konuşturmazsan ben konuşacağım.
Babaanne, ben kan dökülmesin diye bir karar aldım. Ve herkes bu karara saygı duyacak. Herkes bunu kabul edecek. Böyle bilecek. O kadar.